Evet. Onun yolunda ilk adım, Allah'a varmanın ilk adımı kendini bilmekle başlar. Kendini tanımakla başlar. Sonra birlik olmakla devam eder. Beraber olmakla devam eder. İnsanoğlunun Allah'ın halifesi sıfatıyla, insan zillullah, halifetullah, memur-i hak insan, Allah'ın halifesi sıfatıyla mukaddes emaneti taşıma çerçevesinde asli ve değişmez gayesi hakka marifet kesbetmek. Birinci vazifesi hakkı tanımak, bilmek. İkincisi ibadet ve itaat etmektir. Bu tanıyışla birlikte ona tazim, ona hürmet, ona itaat, kısacası kul olmaktır. Hakka kul olmaktır. Alemler bu yüce gayenin gereği olarak insanın hizmetine verilmiş. Sana, bana kullukta yardımcı olsun diye, işlerimiz kolaylaşsın diye her şey emrimize musahhar kılınmış. Bu hizmet, bu itaat kolaylaştırılmış. İnsanın şerefinin muhafazası da bu gayeye bağlı kalıp ısrar etmesine bağlıdır. Evet. Bu gayeye ne kadar bağlı isen, bu gayenin etrafında ne kadar dolanabiliyorsan, kulluk dediğimiz, o kadar şereflisin. O kadar şereflisin. Hakkı idrak edersen, menzilin âlâ illiğine ulaşmakta. Ötelerin ötesine sana yol var. Maksudundan gafil değilsen, ötelerin ötesine yol var sana. Ama eğer ondan gaflette isen, Yunus'un ifadesiyle benden kemter yoğa benzer buyurmuş. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ aşağıların aşağısına. O kadar aşağıya ki merhum adam buyuruyor Mevla, hayvanlardan da aşağıya. O tarafa da yolun var. Tercih senin. Bir tarafta alâ-i illiyin, Ötelerin ötesi, evet, ruh ayağıyla, kalp ayağıyla seyredebileceğin alemler önünde Sıdratül Münteha'nın eşiğine kadar, Kâbe Kavseyni ev edna sırrına kadar vasıl olabilirsin, vakıf olabilirsin. Dilersen ve dilerse, dilekleriniz, muratlarınız birbiriyle uyuşursa, örtüşürse ve onun daveti de önemli. Onun seni çekişi önemli. Sırf sendeki hareket bir işe yaramaz. Evet. Tahta sera dediğimiz yerin altına doğru da aşağıların aşağısına, hayvanlardan daha aşağı bir derekeye kadar da yol var. Bu tercih senin. Şerefin buna bağlı. Evet. Ya eşref olursun, eftal olursun, ekmel olursun, mükemmel olursun, ya ebleh olursun, geriye terfi ve tenzil insan için. Mevlamız bir hadisi kutsi'de Nebi Zişan Efendimizin mübarek lisan-ı saadetiyle bize buyuruyor. Kuntu kenzen mahfiyen. Biz gizli, saklı, sırlı bir hazine idik. Kenz hazinedir. Derinlerde, mahfi, hafi. Bilirsiniz. Zikri hafi diyoruz ya, GizliZikir. GizliZikir, sesi kesmek değil, sesi kısmak değil. GizliZikir, zikri kendinden dahi gizlemektir. Nefsin, sümanın, riyanın, ucbun, varlığın, enenin bulaşamayacağı, karışamayacağı, erişemeyeceği bir anlamdır GizliZikir. Yoksa GizliZikir sırf sesini kesip de içinden Allah demek değildir. Hayır. Onun için güzel işaret etmişler. Gel de kısa konuş şimdi. Gel kısa konuş ya.
Ne yapayım kardeşler? Allah dilimi çözüyor, siz vakti bağlıyorsunuz. Nasıl konuşayım? Yani hak bana söyle diyor. Siz de ama hocam zamanı aşma. Yatsıya kadar bitir, evimize yetişeceğiz, işimize yetişeceğiz diyorsunuz. Evet. Ne yapalım? Yine sizi bulmuşuz. Dövüşsem sizle bir daha gelmeyeceksiniz. Allah! Allah bize de size de yardım etsin. Dövüşmeyeceğim sizle. Yok. Hoca-i Ramiteni, Aliyyur Ramiteni, Kaddesallahu esrarahum ve nevallahu merkaduhum. Allah himmetini var etsin. Kapıyı onlar açtı elhamdülillah. Şefaatlerine Rabbim mazhar kılsın. Hacegan yolunun büyüklerinden, ulularından Ali Ramiteni, bu yolun büyüğü Şahin Nakşibendi Efendimizin o gönüller sultanının büyüklerinden, büyük hocalarından. O dönem açık zikir varmış. Cehri zikir. Evet. Sesli zikir. Erre zikri dedikleri Hoca Yusuf Hemedani'den gelen bir tarz zikir yaparlarmış. Ali Ramiteni Hazretlerine Hoca-i Hızır aleyhisselam gizli zikir tarif etmiş. Cehri zikir tarif etmiş. Cehri yapacaksınız, cehri yapıyorlar. Çevreden bazı alimler, bazı hadis-i şeriflerde gizli zikrin fazileti üzerinde durulmuştur. Eftalu zikri hafiyen ve eftalu rızkı kafiyen buyuruyor Peygamber. Rızkın eftali kifayet miktarı, zikrin eftali de gizli olandır buyuruyor. Alimler ona cevap yazmışlar. Efendim bu kadar ehadis-i nebeviye var Hazreti Peygamber'in gizli zikre dair. İşittik ki siz açık zikir yapıyorsunuz. Sesli zikir yapıyorsunuz. Niye? Yani bu sünnetle amel etmiyorsunuz. Sünnete muhalefet ediyorsunuz. O mübarek de cevap yazmış ki, biz de işittik ki siz de gizli zikir yapıyormuşsunuz. Siz nasıl işittiniz, biz açık zikir yapıyoruz. Biz de işittik ki siz gizli zikir yapıyorsunuz. Madem ki işittik, o da gizli değil diyor. Madem biz işittik, o da gizli değil.
Evet. Buradan anlıyoruz ki gizli zikirden murat savtı ketmetmek, sesi kısmak değil. Hale dikkat etmek, huzura dikkat etmek. O zaman var gizli olsun, var aşikar olsun. Hakkın razı olduğu bir zikri yapmak. Önemli olan bu. İşte hafi gizlilik. Yani böyle. Biz böyle bir hazineydik buyuruyor Cenab-ı Hak. Sumanın, ucbun, riyanın, gururun, varlığın, kibrin erişemeyeceği bir gizlilikte bir hazine idik. Kuntu kenzen mahfiyen. Biz muhakkak böyle çok derinde olan bir hazine idik. Feahbabtu en a'rafe, bilinmeyi sevdik, tanınmayı sevdik. Diledik, istedik, arzuladık. Bu hazinenin bilinmesini, bulunmasını, keşfedilmesini, çıkarılmasını istedik. Fehalaktu halkan. Bunun için alemi halk ettik, insanlığı, varlığı, canlı, cansız, cemadatı, nebatatı, mahlukatı bunun için yarattık. Hadi bakalım şimdi kazma kürekleri alın yani. Lisan haline böyle buyuruyor Mevlamız. Alın kazma kürekleri, kazmaya başlayın. Şu gönül denilen höyüğü kazın bakalım. İnsan kendi içine doğru, kendi derinliğine doğru bir gitsin bakalım, kazsın bu hazineyi bulmak için. Dağda taşrada arama. Adalarda, modalarda, şurada burada değil hazine, denizin dibinde değil. Senin içinde. Hazine senin içinde. Bunu bularak işe başlayacaksın. Sana sermaye olacak. Bu hazine sana gerçek bir sermaye olacak. Evet. İnsaniyetini, İslamiyetini bulacaksın. Hakikatini, yaratılış gayeni bulacaksın. Bunu bulamazsan sermayesiz bir şeye başlayamazsın. Kambur üstüne kambur olur kardeşim. Evet. Züğürt tüccarlık olmaz. Bir sermaye gerekli. Evet, Allah-u Teala'yı bilmenin yolu ise nefsin bilinmesinden ve tanınmasından geçer. Toprak. Toprakları iyi kazacaksın. Derine ineceksin, temizleyeceksin.
Nefis de turaptır, topraktır, topraktandır. O ataleti, tembelliği, o yükü atacaksın bir üstünden. Kulluğun zirvesi nefsin tezkiyesi, temizlenmesi, Rabbi ile insan arasındaki bütün engellerin, perdelerin kalkmasıdır. Hep söylüyoruz. Büyükler öyle buyurmuşlar. Allah ile kul arasında 70 bin perde var. Onun için Yunus diyor ya, 70 bin hicap geçtim. Şol dost ile buluştum diyor. Evet. 70 bin hicap geçtim. Allah. Bunun 20 bini zulmani, 50 bini nurani arkadaşlar. Nurani perdeler zulmani perdelerden daha çok. Öyle mekri ilahiler var. Öyle mekirler var. Evet. O meker o meker Allah. Allah hayrul makirin. Hayırlıdan da mekirler var Cenab-ı Hakk'ın. Aklın hayaline sığmaz. Dikkat edeceksin bunlara. Evet. 50 bin nurani perde var. 20 bin zulmani, sufli. Ya. Bu perdeleri aşmadıkça cemali ba kemal görülmez. Ayın 14'ü gibi buyuruyor ya Cenab-ı Peygamber. O 14'üne ulaşabilmen için bütün bulutları lefu ref edeceksin. Ayın önünde bulut olursa göremezsin. Bulutları kaldıracaksın. İnsanoğlu ister insanın, ister inansın, ister inanmasın, bütün bir hayatı bu ana gaye sayesinde anlam kazanır. İster buna inan, ister inanma. Hayatını şekillendirecek olan gaye bu. İnanan, kulluk yolunu benimseyen kişi, takdim edilen plan ve programa uyarak gitgide mesafeyi kısaltır, yönünü Mevla'ya çevirir. İnanırsa. İnançsız ve muhabbetsiz hiçbir şey olmaz. İman gerekli, iman gerekli olduğu kadar da aşk gerekli kardeşler. Muhabbet gerekli. İnandıktan sonra kulluğun reçetesi olan ibadete yönelmek zaruridir. Ondan sonra da kulluk denilenleri yapacaksın. İbadetin de en son durağı veya en mükemmel şekli namaz ve zikirdir. Daha doğrusu zikir ibadetin özü ve mayasıdır. Bütün ibadetlerin özünde olan onu anmaktır. Onu hatırlatıcıdır, ibadetlerin özelliği budur. Bütün ibadetlerde zikir yönü vardır.
İnsanoğlu bin bir düşünceyi çelişkileri içinde barındırdığından bazen ruh aleminde fırtınalar eser, bazen durgun bir okyanus gibi olur. Bazen müthiş tsunamiler olur insanın içinde. Ne benzer Endonezya, Malezya fırtınalarına? Öyle fırtınalar yaşar. Bazen de gönlü çarşaf gibi olur, öyle durgun bir deniz gibi. Duruluverir her şey. Kişi inandığı hakikatler doğrultusunda aklını doyursa, tatmin etse bile ruhundaki boşluğu dolduramayacaktır. Zira ruhun doyması sadece aklen değil, kalben doymayı gerektirir. İtminan olmayı gerektirir. Akıl tatmin olabilir. Akıl bir şeye bağlanabilir. Sen gönlü ikna etmelisin. Gönül de ikna olmalı. Bismillah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub buyruluyor. Kalpler ancak Allah'ın zikri ile itminan bulur. Yani ancak onun kulluğuyla, onu anmakla, ona teslim olmakla kalpler huzura kavuşur, mutmain olur. Zikir kulu Mevlasına yaklaştırır. Kulu yaratan onun kalbini kendisini zikretmekle mutmain olacak şekilde yaratmıştır. O kabiliyette yaratmıştır kalbi. Evet. Sen bir başladığında o onu senden alacak, kalp kendi kendine çalışmaya başlayacaktır. Bir ritme girecektir artık. Saat gibi kendi kendine çalışacaktır. Bazı öyle kol saatleri var ya misal, en ufak bir harekette dursa bile kolunu şöyle sallasan çalışıyor. Kalp de artık böyle. Ufak bir gaflete düşse bile hatırlatıcı bir vesile olduğunda çalışmaya başlayacaktır. Kendi kendine. Tekrar zikre dönecektir. Kalp nazargâh-ı ilahidir. Sürekli Mevla'nın kontrol ettiği bir yerdir. Yokladığı bir yerdir. Tez tez uğradığı bir yerdir. Saniyede 70 kez uğradığı bir yer kalp.
Allah. Allah.
Evet. Düşünün. Böyle iken biz gafiliz. Ya Rabbi sana sığınırız. Saniyede 70 kez bizim kalbimize uğrayan Mevla, biz ne kadar habersiziz. Ne kadar duyarsızız. Ha? Ne gelenden haberimiz var ne gidenden.
İnsanın kendisini bilmesi, gayesini yani Rabbini bilmesi yolunda bir anahtar ve ilk adım hükmündedir bu. Çünkü Rabbul Alemin bütün sanat ve kudretinin inceliklerini insanda mevcut kılmıştır. İnsana vermiştir. İpuçlarının tamamı insanda. Bu sanatı ve incelikleri tanıyan, sanatkarın vasıflarındaki mükemmelliği, harikuladeliği anlar ve gizleyemez. Hayretini, hayranlığını gizleyemez. Zikir, müstakil bir ibadet olması yanında bütün ibadetlerin de özüdür. Zikrin genel manası Allah'ı hatırlamak. Onu dil ile, kalp ve diğer azalarla anmak, şanına layık bir şekilde Allah'ı yüceltmektir. Onun şanına yakışır bir şekilde. Evet, Allahu Teala kalplere nazar etmekte, oraya bakmakta. Zengin, fakir, güzel, çirkin, herhangi bir ayrım bu gerçeği değiştirmemekte. Zira Mevla'ya yakınlık için çalışan beden değil kalptir. Allah'ı bilmek için, Allah'ı bulmak için çalışan yer kalptir. Evet. Beden değildir. Beden bir et parçasıdır. Rabbimizin kalbimize rahmetiyle nazar etmesi için bizim onu zikretmemiz gerekir. O ferman-ı ilahisinde bize şöyle seslenmektedir. Bismillah. Fezkuruni ezkurkum. Anın beni. Unutmayın. Hatırlayın. Tekrar edin. Hem de çoklukla zikri kesirle. Çok çok zikredin. Ki unutulmayasınız. Unutulmayasınız. Anılasınız, hatırlanasınız. Annenizin sizden kaçacağı günde, babanızın sizi tanımayacağı günde, kardeşlerinizin selam vermeyeceği günde, hiç kimseden bir metelik bulamayacağınız günde o sizi hatırlasın. Kulum diye hatırlasın.
Allah.
Zakirim, şakirim diye hatırlasın. Evet. Bana teslim olmuş biri diye hatırlasın. Kapımın kölesi, kapımın dilencisi diye hatırlasın. Hatırlasın. Ama bir nişane bırak oraya. Seni hatırlatacak bir kart vizitin olsun. Evet. Zikrullah.
Allah.
Unutmazsan unutulmayacaksın.
Ne güzel bir pazarlık. Ben dakika dukka. Zikret ki zikredeyim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İbadet et, kulluk et ki istediklerini al. Ücretini ver al. Ver al. Rabbinin kalbine nazar ettiği kişi ona dost olmak için sağlam bir adım atmış olur. Allah'a dost olana ise dünya düşman olsa ne zarar? Sen Huda'ya dost olmuşsan, dünya sana düşman olsa ne? Ne yapabilir ki? En fazla o dilese, bu müsaade etmeden bu da olmaz. En fazla bedenine zarar verebilirler. Bedenine zarar verebilirler. Evet. Ehlullah'tan Ahmet Nureddin Mustafa el-Alevi Kuddise Sirrehul Aziz, Büyük Şazeli meşayihinden, Şazeli büyüklerinden, meşhur Ebu Bekir Siracüddin, İslam alimlerinden siyerci, Profesör Martin Lings diye tanıdığınız sizin. Ben pek o ismini söylemek istemiyorum. Ebu Bekir Siracüddin, Siyer ödülü almış eseri. Efendimizin hayatıyla ilgili meşhur bir kitabı vardır. Onun üstadı İngiliz bir profesör, o naklediyor. O zatın menakibini kaleme almış, hayatını kaleme almış. İlginç gelmişti bana. Vefat anını zikrediyor da o zatın. Bir baygınlık geçirdi diyor. Doktorlar hemen başına toplandılar, müdahale ettiler. İlaçlar, iğneler, işte oksijen bilmem ne, kalp masajları, şunlar bunlar. Gözünü açtı diyor, rengi sararmış. Ama hem de tatlı bir sitem, bir kızgınlık var diyor. Sitem etti, niye müdahale ediyorsunuz? Niye beni o sultanın yolundan alakoyuyorsunuz? Ben ona gitmek istiyorum. Müdahale etmeyin. Doktorlar diyor yabancı idi, Fransızdı. Onlara dedi ki inandığınız mabut aşkına bir daha bana müdahale etmeyin. Kısa bir zaman sonra diyor tekrar bir krizle inna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Allah!
Rabbine kavuştu. Müdahale etmediler diyor. Gerçi bu takdir tabii. Takdir olunca müdahalenin bir önemi yok da kulun bakışına bak sen. Anlayışa bak sen. Bu güzel. Bu güzel. Evet. Alnım açık. Yüzüm ak bir şekilde geliyorum diyor yani. Yüzüm ak bir şekilde geliyorum. Ne mutlu böyle ölebilenlere. Hevesle ona koşanlara ne mutlu, arzuyla ona koşanlara, götürebileceği bir şeyi olanlara. Ya bizim gibi perişan haldekiler. Ya, sermayeyi tüketmişler, iflas etmişler. Ne ile gidelim? Ne ile gidelim kardeşler? Bunu tedarik etmeye çalışacağız işte. Zikir bize bunun yolunu gösteriyor. O hazineyi bulacağız, o sermayeyi bulmalıyız. Onu burada kaybettik biz. Burada kaybettik. Evet, alem düşman olsa ne çare. Kişinin Allah'a kavuşması mutluluğun zirvesidir. Zirveye ulaşmada en büyük engel ise kişinin nefsidir. Nefistir. Allah'a ulaşmak için sermayemiz olan kalbimiz kirletilmiş, günah ve isyanlarla karartılmış bir mücevher gibidir. Ne zaman kirler temizlenir, cevher ortaya çıkarsa o zaman kalp ilahi hakikatlere ayna olmaya ve böylece lataifler de aslına dönüşmeye başlayacaktır. Antenler kurulacaktır arşa doğru. Senin vücut ikliminden Allah'ın arşı ile irtibat kurulacaktır. Kalbinden, ruhundan, sırrından, kafandan, ahvandan irtibat kurulacak. O zaman kalp ilahi hakikatlere ayna olmaya ve böylece lataifler de asli vatanlarına dönmeye başlayacaklar. Gerçek hicret başlayacak o zaman. O zaman sen gafletten zikre, cehilden ilme, dalaletten hidayete, bid'atten sünnete, maleyaniden zikre hicret edeceksin. Bu ala işten bıkacaksın. Fuzuli gelecek sana bu alem. Gidişin yollarını arayacaksın. Hayırlı bir vesile, hayırlı bir kapı açılsa da bir an evvel gitsem diyeceksin. Susuz bir insanın suyu arzulaması, aç bir bebeğin sütü arzulaması gibi cihadı, şehadeti, zikri, irfanı arzulayacaksın. Kavuşmayı arzulayacaksın.
Beden ülkemizde nefsi hayvani ile ruhi insani arasında devamlı bir savaş vardır. Bir mücadele vardır. Ruhu ve kalbi nefis düşmanının karşısında askersiz ve silahsız bırakmamak gerekir. Ruhumuz ve kalbimiz, aklı meadımız nefsin karşısında silahsız kalırsa, dünya onun yardımcısı, şeytan onun yardımcısı, şerli cinler onun yardımcısı, kötü arkadaşlar onun yardımcısı. Ruh ve kalp silahsız olursa, arkadaşsız olursa dayağı yerler, köteği yerler. Evet. İşte zikir nefis düşmanına karşı ruhun askerlerinin silahıdır. Hasta kalplere devadır. Madem ki kalplerimiz hasta, öyleyse hemen ilaca sarılmamız, yani zikir ehli olmamız gerekir. Evet arkadaşlar, Cenab-ı Hak yolunu bize kolaylaştırsın.
Amin.
Zikri bize sevdirsin.
Amin.
Bizi ehli fikirden, ehli zikirden kılsın.
Amin.
Ehli fikre, ehli zikre yakınlaştırsın.
Amin.
Onlar ile hemdem kılsın.
Amin.
Yaptığımız, yapacağımız zikirleri dergâh-ı uluhiyetinde makbul buyursun.
Amin.
Bir an dahi olsa bizi nefsimize uydurup zikirsiz bırakmasın.
Amin.
Amin diyenleri iki cihanda emin eylesin.
Amin.